Sizlersi dede. Ses ver Adana zirveden selam durmak yok omi patlamaya devam yok bundan sonra size sigara filan uçuyor yıldızlara müptezel bayan. Ses ver Adana zirveden selam durmak yok omi patlamaya devam yok bundan sonra size sigara filan uçuyor yıldızlara müptezel bayan. Harmanım baba nerede çarşafın gördüğüm bu paketler benim dermanım buraya gel la Kezbanım Adana çocuğu Aga şehrimin delisi Olay büyük kardeş mevzu kendisi Plaka 01 korkumuz dinle Yazmak için yine yuttun bence